Onep'ten herkese merhabalar. Bugün yaptığımız operasyon son günlerde çok yaptığımız bir operasyon. Endoskopik yüz germe, 35 yaşlarında bir hanımefendi. Bugün kendisine bu ameliyatın yanında Fox Eyes operasyonu ekliyoruz. Fox Eyes'la endoskopik yüz germe arasındaki temel fark şu. Bizler endoskopik yüz germe yaparken amacımız sarkan kasların yukarıya doğru çekilerek eski genç yüz yapımıza geri kavuşmamız. Yani bir anlamda yaşlanmayı durduran anti-aging operasyonlar diye anılabilirler. Fox Eyes operasyonunda gözlerimizin şeklini, bakışlarımızın da tasarımını aynı anda yapıyoruz. Kaş germe operasyonlarında maalesef tek bir noktadan kaldırdığımız için Fox Eyes'ı oluşturmamız mümkün olmuyor. Fox Eyes'da ise bu köşeden gözün yukarıya doğru kalkması için bir rotasyon yapılıyor. Bizim Bella Hadid gibi pek çok ünlüde gördüğümüz gerçek Fox Eyes görüntüsünü oluşturuyor. Yani endoskopik kantopeksi dediğimiz içeriden gözün rotate edildiği ve buradan iç dikişlerin atılarak daha sonra temporal lifting'in birleştirildiği bu ameliyat bizim için sadece anti-aging değil, kadını daha çekici, daha seksi yapacak güzelleştirme, değişim ameliyatının da başlangıcı oluyor. Tabii ki her zamanki gibi dikiş yok, neşter yok, acı yok, ağrı yok ve 7 gün sonra ödemleriniz indiğinizde dikişleriniz olmadığı için tatile gitmenize, denize gitmenize, yazı geçirmenize hiçbir engeliniz yok.